Babamın tahtı. Burada yanımda oynamama izin verirdi. Bir gün bu tahtın benim olacağına söz vermişti. Biraz daha sola doğru.
Oo, ama çok ağır sahip.
Ben 30 yıldır bu anı bekledim. Her şey benim hayal ettiğim gibi olmalı. Ve ben biraz daha solda hayal ettim. Mükemmel. Bu silah yanımda. Ee, birazcık daha.
O tepkiler yavaş kaldı işte. Bu silah yanımda e, birazcık da çok hızlı geçmek lazım.
Hı.
Hani sıkıp hep hep yüksek rol vereyim, hep yüksek vereyim dersek de olmaz.
Takip edememiştim, etmemiştim açıkçası. Evet. Bu silah yanımda oldukça bütün Çin önümde eğilecek. Hareket üç gün sonra.
Oradaki vurgu da bütün Çin önümde eğilecek. Önümde eğilecek de değil. Sona gelmesin hiç.
Önümde. Dolunay çıkınca ve deniz yükselince. <laughs> Evet yaşlı keçi. Söyle bakalım bana.
Karını
Ge- geleceğimi, geleceğimi diyecektin. Kasene bak ve beni bekleyen ihtişamı anlat.
eğer bu yolda yürümeye devam edersen kendini birdenbire merdiven dibinde bulacaksın.
Ah.
Görüyorum. Görüyorum. Gördüğüm acı ve öfke.
Al! Bu ne cesaret? Bu ülkenin en pahalı ipeği bu.
Ardından inkar.
Bu geleceği söylemek değil. Sadece olan biteni söylüyorsun. Oh.
Ve bir nokta ona çok değinmedik. Tabii şeyin içine giriyor. Mimikleri taklit etmenin ağız açıklığını taklit etmek. Ondan daha çok açamayız biz ağzımızı. O zaman da o ağızdan çıkıyor gibi çıkmaz. Bu çok şiddetli olduğu zaman ses onun ağzına oturmuyor.
Oh.
En önemli zaman şimdidir.
Güzel.
Ama geleceği çok görmek istiyorsan
Oh. Ne görüyorsun?
bir tavus kuşu siyah beyaz bir savaşçıya mağlup oluyor. Hiçbir şey değişmedi.
Bu imkansız. Sen de biliyorsun.
Hiç de imkansız değil ve bunu o da biliyor.
Kim?